Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine Minecraft'tayız. Biliyorsunuz ki önceki bölüm bir ses sıkıntısı yaşanmış. Yanlışlıkla mikrofonu kapatmışım yani. Ses sıkıntısı dediğim. Öyle bir mallık yapmışım. Yanlışlıkla mikrofonu kapatmışım. En son bu evi yaptım. İşte altını, çatısını, masasını koydum. Büyük ihtimalle buraya bir tane çatı çıkacağım. Haberiniz olsun. Şuradaki eşeğimiz duruyorsa sıkıntı yok abi. Eşek daha önemli zaten. Heh bak duruyor. Lan bineyim sana. Heh. Kral burada. Ama özür dilerim lan. Yanlışlıkla oldu. Bakma öyle. Şimdi bugün büyük ihtimalle bu bölüm full madende geçecek. Madende takılacağız biraz. Biraz demir falan lazım çünkü demirim yok hiç. Çıkacağız da yemeğimiz yok ki arkadaşlar. Bir yemek lazım. Onun dışında kılıcımız bile yok anasını satayım. Tahta kılıç yapacağım şimdi. Bir etrafta hayvan arayalım. Ama ondan önce koordinat alacağım. Evin koordinatlarını aldık. Tamam. Oo. <laughs> Oğlum bu maden ne? Anasını satayım. Çok iyi lan. Koyun. Kusura bakma. O madene giresim var benim. Bunlar orman ağaçları mıydı lan? Değil mi? Orman ağaçları onlar. Aha! Orada bir şey var lan. Var ya bizi bu ağaçlıktan ne kurtarır biliyor musunuz arkadaşlar? Bir köy bulmak. Köy bulsak oradaki saman balyalarını alarak en azından birazcık şey yapabiliriz. Toparlanabiliriz. Tabi burada chest oluyordu genelde. Aynen öyle. Süpürücü kenar ne lan? Ne işe yarıyor acaba? Ne demek? <gasps> Oğlum çok iyi işte bak. Bu çok iyi. Çok iyi. Vallahi çok iyi. Ama madene çıkmak için bence bunlar yeterli. <laughs> Çok eğlenceli. Ben bunların çıkardığı ses hoşuma gidiyor. Altın bloğu şimdi kalamayacağım. Şeyim yok. Demir kazmam yok. Demir kazmayla alınıyor diye biliyorum. Ha bakın şimdi o madene bir girelim. Bakalım neler var orada. Uf, oğlum çok iyi lan. Evin etrafında böyle bir şey olması. Hop. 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 Orayı niye koyduysam. Kolayca indik lan. Çok da zor. Ananı satayım. Çok da zor değilmiş dedikten sonra öyle fall damage yiyorum amına. Bir meşale yapalım abi şöyle. 32 tane yeter. Hop. Tam da demirin üstüne düştük. Aynen. Bir tane demir ama değil mi? Aynen. Sanki dünyanın en iyi madeni de bir tane veriyor oyun bana. Biraz etrafı ışıklandıralım ya. Güzel güzel güzel. Şimdi ben bu madendeyken de konuşacağımız konuyu seçtim abi. Ben dedim ya size önceki video. İşte her video bir konu hakkında konuşacağız diye. Çok iyi. Yat lan aşağı aptal creeper. Neyse. Benim bu aralar aklıma takılan bir şey varsa o da son zamanlarda arkadaşlık ilişkileri abi. İnsanların arkadaşlık ilişkileri birazcık garip. Çünkü niye garip geliyor mesela bazı insanların bazı insanlara karşı arkadaşlık ilişkileri? Çünkü herkesin arkadaşlar arkadaşlıktan beklentisi farklıdır abi. Bir dakika şunu. He. Ananı var ya senin. Şunu da öldürek. Abi.
Hazır maden inmişken bence burada kalkan yapalım. Nasıl yapacağız? Şöyle, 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 şöyle. Çok iyi. Belki burada set de çıkarırız. Hani ilk önce set yapacağım arkadaşlar. Ölmemem lazım. Keep Inventory True'da açmayacağımı söylemiştim zaten. Dediğim gibi arkadaşlar herkesin arkadaşlıktan beklentileri aynı değil. Bu arada böyle ben konu konuşacağım diyorum ya mesela. Şey değil yani. Sanki böyle çok 70 yaşındaymışım da çok şey biliyormuşum gibi değil. Sadece kendi bildiklerimi ya da kendi düşündüklerimi söyleyeceğim, anladınız mı? Bunu sanki böyle çok bilgili biri söylüyormuş gibi düşünmeyin. Siz de kendi yorumlarınızı yorumlar kısmında yazın mesela, anladınız mı? Ben de öğreneyim, siz de öğrenin. Hepimiz birbirimizden bir şeyler öğrenelim yani. Benim mesela bir ara ortamım direkt değişti. Arkadaş ortamım. Ve arkadaş ortamım değiştirince ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? İnsanların davranışları genel olarak değişik oluyor. Mesela benim önceki arkadaşlık ortamımda, arkadaş ortamımda bana yapılan bir iyiliği ben iyilik olarak bile görmüyorken hani küçük bir şey gibi görüyorum, anladınız mı mesela? Bana bir iyilik yapılıyor ve ben bunu zaten arkadaşlığın getirisi, zaten yapılması gereken olarak bir şey olarak görüyorum. Zaten yapılması gerekiyor abi. Arkadaşsın sonuçta olarak düşünüyorum. Diyorum ki ben de aynısını yapardım yani. Yani teşekkür bile etmeyiz birbirimize. Ama eğer ki bir ortam değişirse, arkadaş ortamınızı değiştirirseniz mesela birden bir bakarsınız ki o teşekkür etmeye bile ihtiyaç duymadığınız yer, o iyilik o arkadaşlık ortamında yapılmaz bile. Kötü hissedersiniz. Ama mesela kötü hissetmenize gerek yok bence. Niye? Çünkü bana öyle oldu. Ben bir kötü hissettim mesela. Arkadaş ortamı değişince. Allah Allah bunlar niye böyle yapıyor ya dedim. Ama herkesin arkadaşlık anlayışı aynı değil. Herkese aynı gözle bakamazsınız. Mesela onlar bu iyiliği yapmıyor diye arkadaş diye mi? Yok arkadaşlar. Sadece arkadaşlık anlayışları öyle değil mesela. Bunu daha nasıl açacağımı bilmiyorum yani. Örnekte gelmiyor aklıma, ne yalan söyleyeyim. Ama şimdi bir dakika. Ben ne yapacağımı unuttum konuşurken. Bir demir kazma çekeyim şöyle. Demir kazmadan sonra bir kılıç çekeceğim. Bir de kalkan çekeceğim. Kalkanın nasıl yapıldığını bilmiyorum ama. Kalkan. Heh, tamam. Tamamdır. Mesela bence arkadaşlıkta olması gereken şeylerden birisi, eğer birisi birisine kötü bir şey yaptıysa, hani çok kötü bir şeyden bahsetmiyorum mesela. Anladınız mı? Bir şey oldu, tartıştınız, anladınız mı? Ya da bir yanlış yaptınız ya da o size yaptı. Bunun çözülmesi gerekir. Niye? Çünkü arkadaşsınız abi siz. Arkadaş olduğunuz için çözülmesi gerekir. Böyle gidip de mesela birbirinizi cezalandırmazsınız. Çünkü siz arkadaşsınız. Yani bir şekilde bir şeyleri birlikte yaşamışsınız. Bir şeyler olmuş. Birbirinizden bu kadar kolayca kopmamanız lazım. Ki yoksa bu arkadaşlık olur mu? Olmaz abi. Bence insanların bu arkadaşlık söylemine biraz daha değer vermesi lazım. Şahsen ben veriyorum yani. Aha. Aa, hadi. Bak gerizekalı yok. <laughs> Yat aşağı oğlum. Basamadım he. Kalkanı basamadım Creeper'a karşı. Ben nereye doğru gitmem lazım ya? Bir etrafa bakayım şöyle. Aa lan.
Zümrüt alayım da bir tane zümrüte bana şey versin. Örümcek ağ versin ama şerefsiz köylüler. Mesela demin söylediğim şeyi yanlış da anlayabilirsiniz. Hani o bize yanlış yapacak ve biz konuşmaya devam edeceğiz. Aslında evet. Yani büyük bir yanlış olmadığı sürece arkadaşsınız yani sonuçta, değil mi? O yüzden bazı şeyleri anlayışla karşılamanız gerekiyor olabilir. Karşılamalısınız da. Ama bir taraf haksızsa illa bir jest, bir iyilik yapar yani, anladın mı? Özür dilemek amacıyla. Oha, 1, 2, 3, 4, 5. Ha. Ya lan kör müyüm ben? Meşale koymuyorum ki anasını satayım. Sanki boşuna aldık meşaleleri. Ha. Ha. Kaç tane demirim oldu acaba? İyi oğlum. Mesela sizin illa şey olmuştur mesela. Bir arkadaşınızla küsmüşlüğünüz ve daha sonrasında lan bu kadar saçma bir nedenden cidden küstük mü demişsiniz illa. Çünkü benim oldu yani. Benim oldu daha önce. Birbirimizi anlamadık. Bir küstüğümüz oldu yani. Sonra diyor ki insan lan böyle bir şey mi oldu püh ya falan diyor. Arkadaşlık böyle bitirilir mi diyor. Ama ne oluyor sonra arkadaşlar? Bir taraf gurur yapıyor ve bir daha özür dilemiyor ve bir daha konuşmuyorlar, anladın mı? Saçmalık. Arkadaşlıkta gurur meselesi olur mu? Bence olmaz şahsen. Yani tabii ki bir yere kadar gururunuzun olması gerekir. Siz ondan özür dileseniz ya da o sizden özür diliyorsa, siz özür dilediğinizde o size hala tavır yapıyorsa bir yerden sonra artık gururunuzun ortaya çıkması gerekir. Ama eğer barışmak istiyorsanız bir yerde gururunuzu kenara atıp konuşacaksınız. O bunu sürdürürse de artık gururunuzu fazla kırmayacak şekilde bence salmanız gerekiyor o arkadaşınızı. Bunlar ne ayak ya? Bazı demirler böyle zor kırılıyor. Onu fark ettiniz değil mi? Ne var yine ya? Gel. Güzel güzel. Bak iyi demir çıkıyor ya. Nasıl 30 tane? Ben 90 tane topladım demir eminim ya. Aha! Oğlum vallahi hiç elmas bulacağım akla. Oo 2 3 4. <gasps> Ananı satayım, aşırı korktum lan. Aa bunlar vardı mı bloklarıma? Oğlum vallahi ben korkarım. Yemin ederim korkarım. Aşırı korkarım. Verdim bloğumu onlar. Ya biz gidelim aralar. Biz gidelim ya. Böyle gidelim biz. Böyle devam edelim. Ne bu lan, ne bu? Aptal zombi. Yapmayın. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Durun.
<laughs> Git lan git. Ananı avradını. Ne bu ne bu? Fullen fullen can fullen. <laughs> Ben gitmek istiyorum evime. Dur şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Crafting table'ım nerede? Bıraktım mı ben orada crafting table'ımı? Yoksa kör müyüm ve görmüyor muyum? Harbiden bırakmışım. Tamam arkadaşlar. Şimdi burada ölmemek için ne yapacağım? Ben bura böyle crafting table'da buraya koyacağız. Şöyle bir yapmaya başlayayım. He. He. Neyimiz eksik? Pantolon. Şöyle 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 şöyle. Sınk. Bak bir yerlerden zombi sesi geliyor. Ananı. <sighs> Dur. Dur zombi. Senin o. Oha çok güzel lan, direkt tepeye bıraktı ha beni. Gel gel. Diğeri nereden sıkıyor? Güzel. Tek isteğim var ya, şu eve gidip rahatlamak biraz. Abi hadi. Aha toprak toprak toprak. Hadi oğlum. Aha. Aynen ama. Akşam değil mi? Aynen. Şimdi evin yakınlarındayım gibi <laughs> hissediyorum. Çok iyi lan. Çok iyi. Yani ben bir evime gideceğim. Çok şey yapmayın siz, takılın. Evimin kapısı nerede? Heh. Lan kapat. Oh. Aynen. Cadı eksikti zaten bir. O da geldi. Şimdi neye ihtiyacımız var biliyor musunuz? Yemeğe. Hayvan gibi yemeğe ihtiyacımız var. Aa bakın balık da avlayabiliriz ha. Bak çok mantıklı balık avlama. Kontrol etmem lazım oksijeni. Tamam 6 oldu. 7, 8. Güzel. Ağlama lan. Aa köylü var orada, köylü. Seyyar köylü. Görmüyorsunuz ama anladım, seyyar köylü o. Geri zekalı orada kalmış ya. Benim evimin yanına gelmeye çalışıyormuş geri zekalı büyük ihtimalle. Aptal olduğu için. En ihtiyacım olan şeyler ya. Harbiden ya. Kaktüs olmasa nasıl yiyeceğim? Aptal sen. Şimdi arkadaşlar bence bu bölümü burada bitirelim. Tamam mı? Bir dahaki bölüm şey yapalım. Keşif. Yok lan, ilk önce ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? İlk önce keşif yapalım. Keşif yaparken büyük ihtimalle bir sürü yemek bulacağız. Ben köy bulacağımıza inanıyorum açıkçası. Kesinlikle köy buluruz. Şu köylerdeki saman balyalarından biliyorsunuz hayvan gibi ekmek çıkıyor. Hayvan gibi. Yani bizi 5 bölüm falan götürür ekmekler, öyle diyeyim. Biz o zamana kadar çiftliğimizi de yaparız. Tarlamızı da kurarız. Her şeyimizi yaparız. Şu eşekle eğerli gezeriz artık yani. Öyle diyeyim size. Lan! <gasps> Orada değil mi lan? Aptal mısın sen?
<laughs> Ben de seni seviyorum. Adam ya. Kral. Mesela sakın açıklamalar yorumlara abine boş yapmışsın AQ yazmayın. Muhabbet ediyoruz ya işte. Ben size içindekileri anlatıyorum. Hayatımda son zamanlarda yaşadığım şeylere göre anlatıyorum ya da. Anladınız mı? Konu açıyorum falan. Siz de benimle tartışın abi. Aynı düşünmüyorsanız mesela. Ya da aynı düşünüyorsanız ben de aynı düşünüyorum. Şöyle böyle diyebilirsiniz. Oyun hakkında da tabii ki bir şeyler yazın. Ne yapalım, ne edelim diye. Ben dediğim gibi buraya böyle bir köy kurmak istiyorum. Böyle güzel bir köy. Ve Rider seviyorum. Hayvan gibi Rider yaşayacağız var ya, hayvan gibi. Bir zindan bulayım, o zindanın içinden geçeceğim. Bütün Rider'ını alacağım oranın. Zaten önceki bölümde söyledim size. Yeni sürümle alakalı hiçbir şey bilmiyorum. Yeni gelen şeylerle alakalı ne bileyim tarladır, başka bir şeydir. Çok güzel bir iksir gelmiştir falan. Silah gelmiştir. Bilmiyorum hiçbirini. Eğer aranızda bilen olursa da onu da yazın. Her şeyi yapacağız. Oho, daha bu işin Nether'ı falan var anasını satayım. Nether'da nasıl seçeceğiz bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, benden bu kadar olsun. Yine sesim kapanmadı. Bu sefer kapanış yapacağız birlikte. Daha fazla Minecraft gelsin istiyorsanız zaten like mike atın. Discord'a da kesinlikle gelin. Discord'a gelmenizi istiyorum. Abone falan olun. Öyle böyle işte. Benden bu kadardı. Öyle zaten her şeyi söyledik. Hadi görüşürüz. Bay bay.
夢追いかけて戦い続けろ。愛と勇気と友情。このブレードは俺の分身。力の限り燃えろ回れバイソン。